Yeah. Yeah.
Herkese merhaba. EğitimDem'e hoş geldiniz. Ben de dahil olmak üzere öğretmenlerimizin büyük bir çoğunluğunu kariyer basamakları sınavı telaşı sardı. Hazırlıklar başladı ve bakanlığımız 18 Temmuz itibariyle videoları yayınlamaya başladı. PDF desteği vermeye başladı. Bu video dizisinde size hem hazırlık sürecinde bazı pratikler nasıl gerçekleştirilebilir, işimiz nasıl kolaylaşabilir ya da benim gibi bir yandan işini sürdürüp diğer taraftan da sınava hazırlama telaşı olan arkadaşlarımız için, meslektaşlarımız için bazı pratikleri sizlerle paylaşacağım. Video dizisinin bu ilk bölümünde efendim bir işi yaparken videoları eş zamanlı nasıl seyredebiliriz ondan bahsedeceğim. Sevgili öğretmenlerim, kariyer basamakları sınavına hazırlanırken ekran sayfası bu şekilde çıkıyor. Tabii ki eğer şimdi yapacağımız düzenlemeleri yapmazsanız ne yapacaksınız? İkinci bir sekme açamıyorsunuz. Efendim ikinci bir iş yapamıyorsunuz ve sadece videoya odaklanıyorsunuz. Peki yani işiniz gereği hem videoyu izleyip hem de işinizi devam ettiremez misiniz? Elbette devam ettirebilirsiniz. Bu video dizisinde bunu nasıl yapacağımızı göreceğiz. Yani biz videoyu bir yandan izlerken diğer taraftan diğer işlerimizi, kendi işlerimizi, bilgisayardaki diğer işlerimizi yapabileceğiz. Eğer onunla ilgili bir düzenleme yapmazsanız bir sekmeyi açar açmaz veya bir videoyu açar açmaz ya da video ekranını görev çubuğuna indirir indirmez çalışmanız duracaktır. Video oynatımı duracaktır. İşte dediğim gibi hepimiz meşguliyeti olan insanlarız ya da çoğumuz diyeyim. Böyle durumdayken hem videoyu bir taraftan izleyip bir diğer taraftan da bilgisayarda işimizi yapabiliriz. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Bakın burası Google Chrome ekranı, web tarayıcımız açık. Böyle durumdayken öncelikle tabii ki video sisteminize yüklü olması gerekiyor. Şu andaki olduğu gibi açık olması gerekir. Bu açık olduktan sonra bakın şurada bir müzik sembolü görüyorsunuz. Gördünüz mü? Şurada. Ve müzik, video ve diğer içeriklerinizi kontrol edin diye yazıyor. Burayı bir kez tıklatın. Ve bakın şurada Pencere içinde pencere modu göreceksiniz. Burayı tıklatın ve bunu tıklattığınızda video ekranının sistemden ayrıldığını göreceksiniz şurada olduğu gibi. Gördünüz mü? Şu şekilde. Tabii ki bunu ister sistem içerisinde tutabilirsiniz. İsterseniz benim gibi çift ekran çalışıyorsanız bunu diğer ekrana alıp bir yandan işinize devam edersiniz. Diğer taraftan da videoyu takip edebilirsiniz. Bu tabii ki boyutlanabilen bir özellik ve buradan sekmeye dön aracını, düğmesini ya da linkini tıklattığınız zaman da tekrar bakın eski haline geliyor.
Şimdi sizlere
Şu şekilde. Tekrar yapalım. Bakın şuraya geldim. Şuraya tıklattım. Ondan sonra video tekrar devam edebilmesi için şuradaki oynat düğmesine basacağım.
4. sınıf sosyal bilgiler dersinde üretim, dağıtım ve tüketim öğrenme alanında
Peki bu şekilde arkadaşlar bunu dilediğimiz gibi götürebiliyoruz. Tabii ki şeyi test edelim sizle beraber. Bakın ben bir yandan da mevzu incelemesi işi yaptığımı varsayıyorum. Şunu şöyle bir yere alayım. Yani ekranda göründüğünü göstermek için yapıyorum bunu. Mepis ekranıma giriyorum. İşte şifreme giriyorum bu arada. Bakın girdim. Ondan sonra işte bizim işlerimiz genelde şurada oluyor. Gördünüz mü? Şimdi işte benim mezun incelemesi ekranım açıldı. Diğer taraftan da bakın şuradan,
ailesi ve yakın çevresindeki başlıca ekonomik faaliyetleri tanır, kazanıma dönük olarak süreç farklılaşmasını bir örnekle açıklamaya çalışacağım.
buradan bakın şeklinde seyredebiliyoruz. Tabii ki ilerlemeyi görebilmek için arkadaşlar sekmeye dön işaretini tıklayabilirsiniz. Videonun sonuna doğru bunu yapabilirsiniz. Eğer bu şekilde devam ettiğinizde bazen videoda aksaklıklar olabiliyor. Her seferinde bunu yaparsanız hem ilerlemenizi görürsünüz, videolarda izlenme ilerlemesini görürsünüz. Hem de her yeni video için bu işlemi tekrarlamış olursunuz. Bunu tekrarladığınız zaman zaten şuradaki ekranda da
4 saatlik bir ders planlaması hazırladım.
bakın sekmeye dön diyorum.
Derste kazandırılacak beceriler, çevre okuryazarlığı,
Gördünüz mü? Şu yukarıda bakın 4 nolu içerik zaten işaretledi. Zaten burayı biliyorsunuz. Görebiliyorsunuz. Bunu kullanabilirsiniz. Hemen bir sonraki örneğe geçeceğim şimdi.
Şimdi bakın buraya girdikten sonra F12 tuşuna basıyorum. Ekran açıkken. Bakın F12 tuşuna bastığımda karşıma şöyle bir bölüm çıkıyor. Ve ben buradayken buradan konsolu seçiyorum. Ve bu aşamadayken şu ifadeyi yazıyorum. Bunu isterseniz benim burada yaptığım gibi bir Word sayfasına kaydedin. Evet, bakın bunu buraya şöyle yapıştırıyorum. Şuradakiler az önceki şeyden çıktı. Şunları dikkate almayın, şu ikisini. Ondan sonra Enter tuşuna basın. Şu işlemi yaptıktan sonra da tıpkı az önce yaptığım gibi video ekranı web tarayıcı ekranından ayrılıyor ve eş zamanlı olarak işinizi yaparken bir yandan videoları takip edebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.